Kukuli çizgi film oyuncakları açıyoruz. Yepyeni oyuncaklar. Yeni Kukuli oyuncaklarını açmadan evvel hepsine şöyle bir göz atmak istiyorum. Bakın, Kukuli yazı tahtası, Kukuli bağlantı kurma oyunu, Kukuli dev yüz parça puzzle, Kukuli oyun zamanı çıkartmalı faaliyet kitabı. Ayrıca düt düt kokuları var. Ve oyuncaklar puzzle'ı. Burada da yine Kukuli banyo yapıyor puzzle'ı. Çıkartmalı öykü kitabı var. Kukuli Macera Diyarı. Tinky Kumbara ve Tinky Minky Kukuli bardak. Kukuliciğim, bu ne kadar güzel bir resim böyle. Çok teşekkür ederim. Çok güzel bir resim. Bunu çerçeveletmeliyim. Arkadaşlar, ilk olarak Tinky Kumbara'yı tanıtmak istiyorum sizler için. Bakın, sizler de benim gibi para biriktirmeyi sever misiniz? Özellikle biriktirdiğim parayla kendim için bir şeyler almaya bayılıyorum. Bakın, çok güzel. Üzerinde de benim resimlerim var. Tinky. Paramızı bunun içinde çok güzel biriktirebiliriz. Rengarenk çizgi film karakterli bardakları hepiniz seversiniz değil mi? Bakın, Kukuli bardağı, Kukuli, Minki ve Tinky. Çizgi film karakterlerinin olduğu çok eğlenceli bir bardak. Tutma yeri de kalpli. Çok güzel. Bakın ne kadar güzel. Kar küresine benziyor. İçindeki simler parlıyor. Tinky Minky Kukuli bardağıyla su içmek daha da eğlenceli. Selam çocuklar, ben Düt Düt. Düt dürü düt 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 dürü düt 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 dürü düt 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 düt. Düt Düt, sen de mi bizim için bir şeyler göstermek istiyorsun? Hı hı. Bakalım Düt Düt'ün bize göstermek istediği neymiş? Oo, bir koku. Mis gibi kokuyor Düt Düt bu. Arabaya asabiliriz, odamıza asabiliriz. Müthiş güzel bir koku yayıyor etrafa. Çok güzel, beğendim bunu Düt Düt. Düt Düt, yollar benden sorulur. Şöyle asalım. Düt Düttür benim adım, yollar benden sorulur. Tamam Kukuli, merak etme. Hemen açıyorum yazı tahtasını.
Kukuli eğlenceli yazı tahtasıyla hadi öğretmencilik oynayalım. Öğretmen Kukuli şimdi size bir soru soracak. Matematik sorunuz geliyor. beş çarpı beş eşittir kaç eder? Cevaplarınızı yorumlarda bekliyorum. Öğretmen Kukuli'nin sorusunu cevapsız bırakmayın, tamam mı? Okul öncesi çocuklarımız için bağlantı kurma oyunu açıyoruz. Tam olarak elli sekiz parça, dört kişiye kadar oynanabilir. Bağlantı kurma, üzerinde birbiriyle ilgili resimlerin olduğu ve sadece birbiriyle ilgili tam olarak eşleşen ikili yapboz parçalarından oluşan bir eşleştirme oyunudur. Şimdi yapboz parçalarımızı birbirinden ayıracağız. Birbiriyle bağlantılı yapboz parçaları, şemsiye ve yağmur, diş fırçası, diş macunu gibi. Şimdi çıkartacağız ve karıştıracağız. Böylece oyunumuz başlamış olacak. Maymun, muz. Maymunlar muzu sever, öyle değil mi? Birbiriyle çok ilişkili oldu bu puzzle. Yağmurda neye ihtiyacımız olur? Bir şemsiyeye, öyle değil mi? Günde en az üç defa dişlerimizi fırçalarız. İşte bu da diş fırçası. Peki diş fırçasının neye ihtiyacı vardır? Bir macuna. Diş macunu. Burada bir kilit var. Peki kilidi açmak için neye ihtiyacımız vardır? Bir anahtara. Kilit ve anahtar. Bir tavşan var. Tavşanlar en çok ne yemeyi sever? Hadi buradan bulmaya çalışalım. Tavşanlar tavuk mu yer? Hayır. Sincap mı yer? Hayır. Çiçek yer mi? Hayır. Ya peynir yer mi? Hayır. Evet, buldum. Tavşanlar havuç yer. Tavşan ve havuç. Bakalım. Aa, burada bir tavuk var. Tavukların neyi olur? Hani sabah kahvaltıda yiyoruz ya. Yumurta. Tavuk ve yumurta. Çok eğlenceli bir oyun. Rengarenk, eğitici ve eğlenceli bu oyunla bağlantı kurmayı çok kolay öğreneceğiz artık. Kitap okuma zamanı Tinky Minky ve Kukuli.
Çıkartmalı öykü kitabı Macera Diyarı. otuz sevimli çıkartma da varmış içinde. Bakın. Burada Kukuli arkadaşım eşek şarkısını söylüyorlar. Macera Diyarı'nda gerçekten eğlenceli bir serüven bizi bekliyor. Diğer stickerlar, çıkartmalar. Kukuli oyuncaklar tahta puzzle'ı. Hadi birlikte oynayalım arkadaşlar. Önce çıkartalım. Ve karıştıralım. Evet. İlk olarak bir paten görüyoruz. Patenin yeri neresi olabilir? Burası da değil, burası da değil. Bakalım. İşte burada. Bir tanesini bulduk bile. Çok güzel bir elbise var. Elbisenin yeri burası. Kukuli yazısı. İşte buraya takıyoruz. İşte bu da benim. Tinky. Benim yerim de burası. Renkli eğlenceli bir top var. Topun yeri burası. Oo, Minky sörf yapıyor. Sörf yapan Minky'yi buraya takalım. Düt düt. Çok karizmatiksin Düt düt. Gözlük var burada. Gözlüğü de şuraya takalım. Oo, uçurtma. Ve kukuli. Bir kurdele. Ve bir tişört. Tüm bunların hepsi sizce de yazı ifade etmiyor mu? Yaz geldi, çiçekler açtı. Sırada zeka geliştirici bir oyun daha. yirmi dört parça kukuli puzzle'ı, frame puzzle. Diğer serileri de buradaymış. Çerçeveli yapbozumuzda burada pasaklı kukuli var. Bozalım. Puzzle'ımızı yapalım.
İşte puzzle'ımızı tamamladık. Çok güzel oldu. Daha bitmedi. Bakın burada ne var? Kukuli oyun zamanı çıkartmalı faaliyet kitabı. Tam otuz tane çıkartma varmış. Yarıya böl. Bu şekillerin hepsi yarıya bölündü. Her şeklin yarısını boya. Tamamla ve boya. Noktaları kullanarak resmi tamamla ve boya. Soru avı, seksek oyunu, saat kaç, piknik sepeti. Önce düzen, öğeleri bul. Noktaları birleştir, saymaya hazırlan. Örüntüler, tamamla ve boya. Minki'yi bul, labirent oyunu. Labutları bul. Kareler çizelim ve çıkartmalar. Birbirinden güzel Tinky Minky Kukuli çıkartmaları. Harika resim. Haydi sayalım. Gökkuşağı renkleri, gece mi gündüz mü? Farkları bul. En sevdiğim oyunlardan biri. Tamamla ve boya. Haydi boyayalım. Ve boyamalar var. Haydi biraz ısınalım. Kukuli'nin aynısını çizme oyunu. Gerçekten bu kitapla hiç canınız sıkılmaz. Sırada yüz parça Kukuli puzzle'ımız var. Jigsaw puzzle. Hadi puzzle'ımızı yapalım. Önce ön yüzlerini çevirelim.
Kukuli puzzle'ımızı tamamladık. Tam yüz parça puzzle yaptık. Bakın puzzle'ımızda ne sonuç çıktı. Tinky, Minky, Kukuli ve Düt Düt parkta çok eğleniyorlar. Kaydıraktan kayıyorlar. Kukuli oyuncaklarıyla hem eğlendik hem öğrendik. Peki sizler beş kere beşin cevabını verdiniz mi bana? Vermediyseniz hadi söyleyin bakalım beş kere beş kaç eder? İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Yeni bölümlerimizi kaçırmamak için ücretsiz abone olup zil tuşunu açmayı, videomuzu paylaşmayı ve beğenmeyi sakın unutmayın.